Bizim aramızdaki problemi zaten bilen biliyor. Problem vardı yani o zaman ve biz seninle görüştük mü hiç? Kaç yıldır? Ne burada birbirimizi korumaya şeyimiz var, ne burada küsmeye şeyimiz var. Buraya geldik, aynı camianın çocuklarıyız. Adaya adım attığımızdan itibaren benim sana bir yanlışım oldu mu? Arkandan bir cümlem oldu mu? Olmadı.
Zannetmiyorum.
Senin benim oldu mu? Ben de zannetmiyorum. O yüzden seninle iyi geçiniyorum. Çünkü hiç buraya geldiğimizden itibaren birbirimize yanlışımız olmadı.
Senin kaderini engelleyen bir insana kader birliği yaptığım dostum arkadaşım der misin? Benim kaderimi engelleyen bir insana ben kader arkadaşım demem. Benim kaderimi engellemiş bu insan yani.
Sen de ona öyle demişsin. Evet ben dedim. Bu seninle ilgili bir şeyler sordu. Benim bir şeyim yok. Ne çok samimiyiz ne düşmanız. Aramızda bir yarış mevzusu vardı. Hala bana bunu neden yaptıklarını bilmiyorum ama benim için çok hayati önemli bir şeydi. Atanmam gerekiyordu. Atanıp sporu bırakacaktım. Hatta dedim ki her şeyde bir hayır varmış. Ben sporu bırakacaktım. O olay benim başıma geldikten sonra ben bırakamadım, mecbur kaldım. Devam etmek zorunda kaldım. Ben olimpiyat gördüm. Akdeniz oyunlarına madalya aldım. İslam oyunlarına 3 madalya alıp para kazandım. İyi ki dedim. Kim yaptıysa iyi ki de bunu bana yapmış dedim. Yani bu cümlemde Pınar'la kavga ettirecek beni bir şey var mı?
Bana birisi bir zarar vermeden ben gidip hiç kimseye bir şey yapmam. Yılanlar gider durduk yere sokar. Ben kirpi gibiyim. Bana gelirsen dikenlerimi çıkarırım kendimi savunmak için. Ama durduk yere gideyim bir kirpiyim, şuna da ok atayım bilmem ne modunda takılmam yani.